M S hastalığı, diğer bir adıyla multipl skleroz, yani beyin ve omurilikten oluşan merkezi sinir sistemine ait nörolojik bir hastalık.
Tanısı eğer geç konmaz, tedavi erken planlanırsa engellilik oranı çok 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 düşük olmakta. O nedenle biz hastalarımıza bir şikayet olduğu zaman, şüphelendikleri zaman mutlaka bize başvurmalarını ve bununla alakalı gerekli tetkikleri yaptırmalarını istiyoruz.
Bu hastalık daha çok kırk yaş altındaki bireylerde sık görülmeye başlıyor ve sonrası ise ataklarla devam ediyor.
Bu nörofeedback cihazı, bu cihazımız kişinin kendi beyin dalgalarını tamir ederek kendisine tekrar aktarıp bu düşüncelerini düzeltmeye yarayan bir cihaz. M S'e bağlı yorgunluk, depresyon, unutkanlık, enerji eksikliği gibi şikayetler için çok ciddi kullanılmakta.
Yorgunluk, kaslarda güçsüzlük, karıncalanma, konuşamama, düzgün yürüyememe, bulanık ya da çift görme ve bağırsak sorunları bu hastalığın başlıca belirtileri arasında yer alıyor.
Hasta bu şikayetle bize başvurduktan sonra biz gerekli tetkikleri hastalara yapıyoruz. Bunlar M R görüntülemeleri, gerekli duyarsak belden sıvı alma işlemleri ve detaylı incelemelerden sonra diğer hastalıkları dışladıktan sonra biz M S tanısını koyuyoruz.
Dünyada ve ülkemizde birçok kişiyi etkileyen bu hastalığın bilinen kesin bir tedavisi yok. Ancak iyi bir tedavi yöntemiyle bu hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak mümkün.
Burada diyetisyen, psikolog, e, gibi yan desteklerimizle, aynı zamanda engelli duruma gelmiş olan hastalarımıza ciddi fizyoterapi desteğimizle, yine pilates, yoga gibi hastaların gerçek günlük yaşamın aktivitesini artıran, e, hizmetlerle hastaların uzun süreçte, e, bu hastalıkla başa çıkmalarına yardım etmeye çalışıyoruz.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi, Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyan M S Yaşam Merkezi'ni hayata geçirerek hastalara özel kapsamlı destek sağlıyor.
Hastalar buraya geldiği zaman diyorlar hocam biz özel hastanede böyle bir hizmet görmedik, böyle bir yer yakalam-, yakalamadık diyorlar. Hakikaten de öyle. Burası, e, Konya ve çevresi illerindeki bütün M S hastalarına hizmet vermek için açılmış bir kurum.
Bu yaşam merkezinde M S hastalarına ilaç tedavisinin aksine hastaların yaşam kalitesini artıracak gerekli destek tedavileri uygulanıyor.
Sadece bu ilaçla tedavi edilebilen bir hastalık değil. Bu uzun bir süreç olduğu için fizyoterapi desteği, psikoterapi desteği, diyet desteği gibi yan destekler de olmalı ki hastalar bu hastalığı hayata hazırlansınlar ve, e, bu hastalıkla başa çıkabilmeyi öğrensinler. Dolayısıyla burası bir destek merkezi. Evet, M S bu, o nedenle bu merkezimizin adını biz M S Yaşam Merkezi koyduk. Yani hastalara yaşamı adapte edebilmek için.
Bu ücretsiz yaşam merkezinde siz de randevu alarak sağlığınıza kavuşabilirsiniz.
Yerimiz Ardışlı TOKİ'nin hemen alt kısmında, Beyhekim Devlet Hastanesi'nin yan tarafında. Sıfır beş yüz elli üç sıfır otuz sekiz seksen beş otuz iki numaralı hastadan randevu alabilirler ve buraya, e, randevu aldıktan sonra, e, başvurabilirler.